Herkese merhaba. Bugün çocuklarımız için faydalı olabileceğini düşündüğüm bir oyunun tanıtımını yapmaya çalışacağım. Aslında bu çok kapsamlı bir tanıtımdır diyemem. Sadece oyunu oynayarak göstermek istiyorum. Oyunu yeni yüklediğim için şimdi benden kullanıcı adı istiyor. Hemen yazalım. Doğum yılımız iki bin on iki. Ben oğlum için belirliyorum bunu. Sınıfını seçelim. İkinci sınıfına, sınıfa gidiyor. Dört işlem yapabiliyor. Okumayı biliyor. Devam ediyoruz. Ee, çocuğun gelişimi desteklemek için hangilerini istiyoruz? Evet. Bunların hepsini hafıza, dikkat, mantık, görsel, sözel, hepsine ben onay vermek istiyorum. Evet. Ben ee, herhangi bir hesabım olmadığı için Google'le bağlanabilirim. Google ile şu an açık olan hesaptan bağlanalım. Evet, hoş bulduk. İlk egzersizine başlamak için aşağıdaki simgeye tıkla. Evet, tıkladık. Ne yapmamız gerekiyormuş? Bu havuzda oyun sayısı kısıtlıymış. Onlarca yeni oyun tam sürümdeymiş. Evet, görsel tanıma, kavramsallaştırma, görsel dikkat. Diğer kullanıcıların ortalaması yüz yediymiş. Rekor üç yüz on yediymiş. Bakalım ben ne yapabileceğim? Karışık görselde ne olduğunu bul. Peki, bulalım. Burada bir dart var. Evet. Dartın ne olduğunu da bilmek gerekiyor. Peki bu ne? Arı. Evet. Burada da sanırım bir inek var. Ve burada bir deve. Burada bir dut. Ve bir askı. Ve masa.
Burada da bir çapa. Sanırım bu da bir muz olsa gerek. Evet. Bu da ne? Ne bu? Anlamadım ben bunun ne olduğunu. Geçelim mi? Geçelim hadi. Kask. Bu bir tüy. Evet. Bu da bir süremiz doldu. yüz altmış yedi yaptım. Ortalamanın üzerinde olduğunu gördüm.